Evet arkadaşlar merhaba. Bugün altıncı sınıf M E B yayınları sayfa yirmi iki ve yirmi üçteki çalışma ve alıştırma kısmını yapacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Aşağıdaki üslü ifadelerin okunuşlarını karşılarına yazınız. Bize bir tane örnek de vermiş. Bakın buradaki ifade üç üssü beşi üç üssü beş ya da üçün beşinci kuvveti olarak ifade edebiliyoruz. Buna benzer olarak biz de iki ve üçüncüyü yapalım. İkinci ifadeye bakarsak arkadaşlar ne var? altının dördüncü kuvveti veya altı üssü dört olarak yazabiliriz. İki tane okunuşu var. altı üssü dört şeklinde veya altının dördüncü kuvveti şeklinde, altının dördüncü kuvveti şeklinde okunuşunu yazmış olduk. Üçüncüye bakalım. sekizin sekiz üssü bir veya sekizin birinci kuvveti şeklinde olacak. sekiz üssü bir veya sekizin birinci kuvveti şeklinde okunuşlarını iki tane ikisini de yazmış olduk birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geçtik. Aşağıda verilen cümlelerdeki boşlukları uygun şekilde doldururuz demiş. Bakalım. dört üssü yedi sayısının tabanı dört, kuvveti yedi sayısıdır. Birinciyi örnek olarak vermiş. İkinciye geçtiğimizde sekiz üssü altı sayısının tabanı, taban her zaman alt taraftakiydi arkadaşlar. sekizdir. Üssümüz nedir? Kuvvetimiz yani altıdır. Kuvveti altı sayısıdır şeklinde olacak. Üçüncü ifademe geçtiğimde yedinin ikinci kuvveti sayısının tabanı, taban alt taraftaki yedi, kuvvetimiz de üst taraftaki iki şeklinde karşımıza gelmiş olacak. Dördüncü ifademe baktığımızda on üssü üç sayısının tabanı alt taraftaki on sayısı, kuvveti ise üst taraftaki üç sayımız olacak. İkinci sorumuzun cevapları da bu şekilde çıkmış oldu. Üçüncü sorumuza geçtik. Aşağıda verilen üslü ifadelerin tekrarlı çarpım biçimindeki gösterimlerini karşılarına yazınız. Bakın iki üssü beşi bize kendisi göstermiş. beş defa ikiyi tekrarlı olarak çarpmış arkadaşlar. Tabanımız her zaman tekrar edendir. beş de kaç kere tekrar ettiğimizi ifade eder. Bu şekilde ikinciye baktığımızda üç üssü dört ifadesi. üç tabanımız olduğu için üç sayısını çarpacağız. Kaç defa çarpacağımızı da üssümüz belirliyor. Bakın dört defa çarpacakmışız. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç şeklinde dört defa yazmamız gerekecek bu ifadeyi. Üçüncü ifadeye geçtiğimizde tabanımız beş olduğu için beşi çarpacağım. Kaç defa çarpacağım? Üssüm iki olduğu için iki defa, yani beş çarpı beş şeklinde iki defa yazmamız gerekir beşi.
Dördüncü ifadeye bakarsanız altının üçüncü kuvveti, yani tabanım altı olduğu için altıları çarpacağım. Kaç defa çarpacağım? üç defa. altı çarpı altı çarpı altı şeklinde üç defa altıyı yazmamız gerekiyor. Üçüncü sorumuzun cevapları da bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Dördüncü sorumuza geçtiğimizde aşağıdaki tekrarlı çarpımları verilmiş sayıların üslü olarak ifadesini ifade ediniz demiş. Yukarıdaki sorunun tam tersi. üç defa dördü üç defa tekrarlı olarak çarptığı için dört üssü üç şeklinde ifade etmiş. Burada yediyi tekrarlı olarak dört defa çarptığımız için yedi çarpılan sayı olduğu için tabanımız kaç defa tekrarlı olarak çarptı arkadaşlar? iki, dört defa. O zaman üstümüzde dört şeklinde gelmiş olacak. Diğer ifademde ise hangi sayıyı çarpıyor arkadaşlar? beşi. O yüzden beşimiz taban. Kaç defa çarptı? iki, dört, altı defa çarptı. O yüzden üstümüzde altı olarak gelmiş oldu. Diğer ifademde on iki sayısı çarpıldığı için on ikimiz taban. Kaç defa çarpıldı? iki, dört, altı defa çarpıldığı için on iki üssü altı şeklinde bu ifadeleri üslü olarak ifade etmiş olduk dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geçtiğimizde aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Yanlış olduğunu düşündüğünüz ifadelerin karşısına doğrusunu yazınız diye söylemiş. Bakalım. Şimdi üç üssü dördü bu şekilde ifade etmiş. Bu bir yanlış gösterim arkadaşlar. Çünkü çarpılan taban ifademiz üç olması gerekir. Yani üçü çarpması lazım. Kaç defa? Üç kadar, yani dört defa üçü çarpması gerekirken bu dördü üç defa çarpmış. Ters bir işlem yapmış. Aslında olması gereken ifademiz üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç şeklinde olması gerekirdi. Birinci ifademiz yanlış oldu. İkinci ifademize geçtiğimizde beşin üçüncü kuvveti, yani beşi tabanımızı üç kere çarpacak. beş çarpı beş çarpı beş. Bu bir doğru ifadedir arkadaşlar. beşi tekrarlı olarak üç defa çarpmış. O yüzden doğru diyorum ikinciye. Üçüncüye geçtiğimizde altının ikinci kuvveti, yani tekrarlı olarak altıyı çarpması lazım. Kaç defa? iki defa. altı çarpı altı şeklinde olması lazım. Ama burada altı çarpı iki yazmış. Yani üstle tabanı çarpmış. Böyle bir gösterim yok arkadaşlar. Bu bir yanlış gösterim. Doğrusu altı çarpı altı olması lazım. Bu ifademiz de o yüzden yanlış olacak. Dördüncü ifademe geçersem dördün beşinci kuvveti, yani dördü beş kere tekrarlı olarak çarp demek. Bakalım dördü çarpmış, doğru. Kaç defa çarpmış? bir, iki, üç, dört, beş defa çarpmış. Yani bu ifadem doğru bir ifade arkadaşlar. Beşinci sorumuzun e, dördüncü ifadesinde doğru olacak diyoruz. Beşinci ifademize geçtik.
yedinin dördüncü kuvveti, yani yediyi tekrarlı olarak dört defa çarpmam lazım. yedi çarpı yedi çarpı yedi çarpı yedi şeklinde olması gerekirken burada yedi artı yedi artı yedi artı yedi yazmış. Çarpması gerekir arkadaşlar. Bu şekilde topladığımızda doğru sonuca ulaşamayız. Yanlış bir gösterim. Doğru ifadesi bu olacak. O yüzden bu ifadem de yanlış. Beşinci sorumuzun cevabı yanlış, doğru, yanlış, doğru, yanlış şeklinde çıkmış oldu arkadaşlar. Altıncı sorumuza geçtik. Aşağıdaki üslü ifadelerin sonuçlarını bulunuz demiş. Bakın bir tane örnek vermiş bize. beşi iki defa tekrarlı olarak çarpmış. beş çarpı beş şeklinde ve sonucunu da yirmi beş olarak bulmuş. Diğerlerini biz bulacağız. ikinin altıncı kuvveti, yani ikiyi çarpacağız. Kaç defa? altı defa. üç, dört, beş ve altı. Şimdi bunları çarpmam gerekir. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki, otuz iki çarpı iki altmış dört. Yani bu sorunun cevabı altmış dört olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Üçüncü ifademiz doksan yedinin birinci kuvveti, yani doksan yediyi bir kere yaz demiş. Yazdık doksan yedi olarak bir kere yazdığımızda cevaba ulaşmış olduk. Bir kere yaz dediği için herhangi bir şeyle çarpmıyoruz. doksan yediyi bir kere yazdığımızda cevaba ulaşmış olduk. altının diğer ifademizde altının dördüncü kuvveti, yani altıyı dört defa tekrarlı çarpacağız. altı çarpı altı çarpı altı çarpı altı şeklinde dört kere çarpacağız. Çarpalım. altı kere altı otuz altı. otuz altı çarpı altı iki yüz on altı arkadaşlar. iki yüz on altıyı da altı ile çarptığımızda kaç çıkar? altı kere altı otuz altı, elde var üç. altı kere bir altı, üç daha dokuz. altı kere iki on iki, yani bin iki yüz doksan altı çıktı. Cevabımız bin iki yüz doksan altı olacakmış üçüncü ifadede. Dördüncü ifade biri birin yirmi üçüncü kuvveti, yani biri tekrarlı olarak bir çarpı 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 kaç kere yazmamız gerekir arkadaşlar? yirmi üç kere yazmamız gerekir. Nokta nokta koyalım. yirmi üç kere biri tekrarlı çarptığımızda ne olur? bir çarpı bir bir, bir kere bir bir, bir kere bir bir, bir kere bir bir. Hep sonuç bir olduğu için birin yirmi üçüncü kuvveti birin kendisine eşittir. Yani sonucumuz bir olacak gördüğünüz gibi. Yani cevaplarımız altmış dört, doksan yedi, bin iki yüz doksan altı ve bir şeklinde çıkmış oldu altıncı soruda. yedinci soruya geçtiğimizde aşağıdaki üslü ifadelerin sonuçlarını yazınız. Onun küpünü, yani onun üçüncü kuvvetini bin olarak bize vermiş sonucunu. on çarpı on çarpı ondan bulunur.
on kere on yüz, yüz kere on bindir. Bunun cevabını bize vermiş. Şimdi onun ikinci kuvvetini istemiş. Yani on çarpı ondan bulabiliriz. on kere on ne yapar? yüz yapar. Yani cevabım yüz olarak karşımıza geldi. Şimdi üçüncüye geçtiğimizde onun altıncı kuvveti. Uzun uzun on çarpı on çarpı on çarpı on şeklinde altı defa çarparak da bulabilirsiniz. Veya bunun kısa bir yöntemi vardı arkadaşlar. Neydi? biri yazdıktan sonra üst kadar sıfır ekliyorsunuz. altı, altı olduğu için üstümüz altı tane sıfır ekliyorsunuz. Direkt cevabımız bir milyon olarak sonuca ulaşmış oluyorsunuz. Bakın biri yazdıktan sonra altı tane sıfır eklediğimizde sonuç bulunmuş oluyor. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. on yazdıktan sonra altı sıfır yazarsanız hatalı olur. bir yazıp üst kadar sıfır atıyorsunuz. Bu önemli bir ayrıntı. Ona dikkat edelim. onun sekizinci kuvvetinde biri yazıyorsunuz. Üst kadar sıfır atıyorsunuz. Yani sekiz tane sıfır attığımızda cevabımız ortaya çıktı. yüz milyon olarak cevabımız ortaya çıktı. Yani biri yazıp sekiz tane sıfır attığımızda sonuca ulaşmış olduk. yüz milyon olarak cevabımız gelmiş oldu yedinci sorunun son ifadesinde. sekizinci sorumuza geçtik. Aşağıdaki sayıların üslü ifade olarak yazınız. Yukarıdakinin tam tersi. Bakın bu ifade onun üçüncü kuvvetine eşit. biri yazıp üç tane sıfır attığımızda bin ifadesine eşitti. Bu ifadenin onun kuvveti şeklinde göstermemiz istenmiş. biri yazdım. Kaç tane sıfır var arkadaşlar? üç, altı, yedi tane. Yani onun yedinci kuvveti şeklinde ifade edebiliriz bunu. onun yedinci kuvveti dediğimizde bakın öncelikle biri yazıyorum. Sonra yedi tane sıfır atmam lazım. yedi tane sıfır attığımızda buradaki sayıya karşılık gelmiş olur. O yüzden onun yedinci, yedinci kuvveti şeklinde gösterebilirim. Yine burada onun kuvveti şeklinde göstereceğim için onu yazdım. Kaç tane sıfır var arkadaşlar? üç, altı, dokuz, on tane sıfır olduğu için onun onuncu kuvveti şeklinde yazdığımızda bu ifadeye karşılık gelmiş olur. Bir, öncelikle biri yazıyorsunuz. Sonrasında on tane sıfır yazdığınızda yine bunun karşılık geldiğini üç, altı, on oldu herhalde. üç, altı, dokuz, on şeklinde buna karşılık geldiğini görmüş olursunuz. Yani bu onun üçüncü kuvveti, bu onun yedinci kuvveti, bu da onun onuncu kuvveti şeklinde ifade edilebilir sekizinci sorumuzda diyoruz arkadaşlar. Şimdi aşağı doğru devam ettiğimizde alıştırmalar kısmına geçelim.
Birinci sorumuza baktığımızda on altı sayısını farklı doğal sayıların kuvvetli olarak yazmak istediğimizde on altının birinci kuvveti, dördün karesi ve ikinin dördüncü kuvveti şeklinde göstermiş. Şeklinde üç tane eşitlik elde ederiz. Peki altmış dört sayısını farklı doğal sayıların kuvvetli, kuvvetleri olarak yazmak istersek kaç farklı eşitlik elde ederiz diye soruyor bize arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bazı sayıların birden fazla gösterimi var üslü olarak. altmış dört de bunlardan birisi. Peki altmış dördü hangi sayıların kuvveti şeklinde yazabiliriz? Öncelikle ikinin altıncı kuvveti şeklinde yazabiliyorum. ikiyi tekrarlı olarak altı defa çarptığınızda iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki, otuz iki çarpı iki de altmış dört eder. Yani ikinin altıncı kuvveti şeklinde gösterebiliriz. Bu birincisi. Sonra dördün üçüncü kuvveti şeklinde gösterebiliriz. dördü üç defa tekrarlı olarak çarparsak dört kere dört on altı, on altı çarpı dört altmış dört eder. Bu da altmış dörde eşittir. Bu da sağlar arkadaşlar. Başka var mı? beş yok, altı yok, yedi yok, sekiz var. sekizin ikinci kuvveti şeklinde gösterebilirim. Yani sekizi iki defa tekrarlı olarak çarparsam sekiz kere sekiz altmış dörttür. Bu da altmış dördün bir üslü ifade gösterimidir. Başka var mı arkadaşlar? Bir tane daha var. O da nedir? altmış dördün birinci kuvveti. altmış dördün birinci kuvveti altmış dördü bir defa yaz demektir ve altmış dörde eşittir. Bu da altmış dörde eşit olduğu için dört tane farklı şekilde altmış dördü göstermiş oldum. ikinin altıncı kuvveti, dördün üçüncü kuvveti, sekizin ikinci kuvveti, altmış dördün birinci kuvveti şeklinde dört farklı şekilde altmış dörde ulaşabiliriz. Cevabımız C şıkkı olacak o yüzden. İkinci sorumuza geçtiğimizde aşağıdaki kutucuklara gelmesi gereken sayıları bulunuz demiş. Bakalım. üçün kaçıncı kuvveti seksen bire eşittir? Yapalım. üç çarpı üç çarpı üç çarpı kaç tane üç tekrar ederek çarparsam seksen bir olur. Bakalım. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi olmadı. Bir daha üç ile çarpsam yirmi yedi çarpı üç seksen bir oldu. Yani üçü kaç defa tekrarlı olarak çarpmam lazımmış seksen bire ulaşmak için? dört defa. O yüzden buraya üssümüze dört gelmesi gerekir. İkinci sorumuzun A şıkkında üçün dördüncü kuvveti olacak. B şıkkına baktığımızda altıyı kaç defa tekrarlı çarparsam otuz altı yapar. Deneyelim. altı çarpı altı çarpı altı şeklinde yazacağız. altı çarpı altı otuz altıyı verdi. Yani iki defa tekrarlı çarpmam yeterli. O yüzden altının ikinci kuvveti olması gerekiyor. otuz altıya eşit çünkü. C şıkkına bakarsam kırk sekiz sayısını eşitlemem gerekiyor. Neyi? üç ile ikinin kaçıncı kuvvetini çarparsam. Şimdi şuraya düşünelim. üç ile kaçı çarparsam kırk sekiz yapar. kırk sekiz ile sonucunu elde etmek için üç ile kaçı çarpmam lazım? on altıyı. O zaman buranın on altı olması lazım. ikinin kaçıncı kuvveti on altıdır arkadaşlar? Buna bakalım. C şıkkı birazcık e, dikkat gerektiren bir soru. Bir tık daha zormuş. ikinin kaçıncı kuvveti on altı idi? ikiyi tekrarlı olarak çarptığımızda dört defa tekrarlı olarak çarptığımızda iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı idi. O yüzden iki üssü dört şeklinde ifademiz olması lazım. Burada da kutu yerine gelmesi gereken sayı dört olacak. Çünkü iki üssü dört on altıya eşit. on altı ile üçü de çarptığımızda kırk sekize eşit. Yani kutu yerine gelmesi gereken sayımız dört olması gerekecekmiş. C şıkkı bir tık daha zor. Ona dikkat edelim. Çözerken dikkatle tekrar tekrar dinleyelim gerekirse. Üçüncü sorumuza baktık arkadaşlar. Bahçesinde dört ahırı olan Erdem Bey'in her bir ahırında dört ineği vardır. Erdem Bey'in A şıkkında tüm ineklerin sayısını ifade eden üslü niceliği yazınız. Tüm ineklerin sayısı arkadaşlar dört ahır var. Her birinde dört inek varsa her bir ahırda dört inek olduğu için dört ile dördü çarparak toplam inek sayısına ulaşabilirim. dört ahırda dört inek olduğu için her birinde dört ile dördü çarparak inek sayısına ulaşabiliriz. Bunu diyor ki bu ifadeyi dört çarpı dördü üslü nicelik şeklinde yaz. dört çarpı dört, dördü iki defa tekrarlı yazdığımız için dördün ikinci kuvveti şeklinde üslü olarak gösterilebilir bir A şıkkında diyoruz. B şıkkında ne demiş? Tüm ineklerin ayak sayısını ifade eden üslü niceliği yazınız demiş. Şimdi öncelikle şunu bulmamız lazım. dördü dört çarpı dört inek sayısıydı. Yani on altı inek sayısıydı. Ayak sayısını bulmak istersek inek sayısını bir daha dört ile çarpmamız lazım ki ayak sayısına ulaşabilelim. Çünkü ineklerin kaç ayağı var arkadaşlar? dört ayağı var. O yüzden dört ahırda dört inek var. Önce dört ile dördü çarparak inek sayısına ulaşırım on altıya. on altıyı da bir daha dört ile çarparak ineklerin ayak sayısına ulaşmış olurum. Yani dördü üç defa tekrarlı çarpmam gerekecek. Bu ifadenin üslü niceliğini yazınız demiş. dördü üç defa tekrarlı çarptığım için dördün üçüncü kuvveti şeklinde cevabımız gelmiş olur. dört üssü üç şeklinde B şıkkının cevabı gelmiş olur. Eğer bu direkt aklınıza gelmiyorsa arkadaşlar sonuç bularak ilerleyebilirsiniz. Önce dört ile dördü çarptınız, on altı yapar. İnek sayısı on altı.
Ayak sayısını sorduğu için on altıyı da dört ayaklı olduğu için on altı ile de dördü çarparak önce ayak sayısını bulabilirsiniz. altmış dört eder. Sonra bunu üslü ifade olarak dördün kaçıncı kuvveti altmış dörde eşittir. Oradan da biraz daha uzatarak yine cevaba ulaşabilirsiniz. Buradan yaparsanız direkt daha kolay çıkar. Eğer e, buradan anlaşılmadıysa tek tek sayıyı bulup altmış dört dördün kaçıncı kuvvetidir? Oradan da yakalayabilirsiniz. Yine burada B şıkkı birazcık dikkat gerektiren bir soruydu. Üçüncü sorumuzda diyoruz. Dördüncü ve son sorumuza geçtik arkadaşlar. Aşağıda kibrit çöpleri ile yazılmış ifadeyi sadece bir kibrit çöpünün yerini değiştirerek doğru hale getiriniz demiş. Bakalım burada ne yazıyor arkadaşlar? ikinin üçüncü kuvveti otuz ikiye eşittir diyor. Doğru bir ifade mi? ikiyi üç defa tekrarlı çarparsam iki çarpı iki çarpı iki, iki kere iki dört eder. dört kere iki sekiz eder. Yani otuz iki etmez. O zaman bir yerde hata var. Bunu düzeltmem gerekir. Şunu biliyoruz. Bir daha biz bunu iki ile çarpıp bir daha iki ile çarparsak, yani iki çarpı iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz ikiye eşittir. Yani ikinin beşinci kuvveti deseydi otuz ikiye eşit olurdu. O zaman doğru ifade iki üssü beşin otuz iki olmasıdır. O zaman biz burada bir kibrit çöpünü değiştirerek iki üssü üç değil de iki üssü beş yazmaya çalışalım. Yapabilir miyiz? Baktığımızda yapabiliriz arkadaşlar. Neyi yapabiliriz? Şu kibrit çöpünü şuradan alıp buraya koyarsak, dikkat ederseniz şuradaki yok. Şöyle bir ifade karşımıza gelir. Yani üç değil beş olur. O yüzden şuradaki kibrit çöpünü alıp buraya e, transfer etmemiz gerekir. Burada iki üssü beş yazdığında otuz iki cevabına eşitlenir. O yüzden buradaki kibrit çöpünü alıp buraya ifade, e, transfer etmemiz gerekecek. Dördüncü sorumuzda diyoruz arkadaşlar. Umarım sorular anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.